Aa. <laughs> Nereye gidiyor acaba sen şu anda?
Konya yolundayım lan!
Yay! Çok iyiydi be. Şöyle yaptım.
Nerede?
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte tam gaz Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ki. Yan taraftaki mavi kardeşimize uçarak gitmek istiyorum. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bu muhteşem üçlü yaparsak çok sevinirim. Videolarımızı izleyenlerin %50'si, %40'ı da izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olursanız gerçekten çok seviniriz, çok mutlu oluruz. Hop. Bum. Devam. Bum. Devam. Oh be abi. Ya kardeşim ne yaptın sen? Enteresan. Alo. <laughs> Ya alo. Hiç bakmadın ama sen bize ya. Böyle hiç umursamadın bile bizi. Neyse önemli değil. Merkeze doğru gidelim arkadaşlar. Her şeyi alalım mı? Midi toplayan biri var.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Benden önce merkeze gelmiş. Arda Kral 58 58. Geliyorum. Merkezi benden önce toplamak ki şu anda gerçekten çok sinirlendim. Aşırı sinirlendim. Hulk oldum. Yemyeşil oldum. Olabilir miyim lan acaba? Öyle bir Hulk güçlerim olsa ya. <laughs> Neyse demir setimizi aldık, demir kılıcımızı aldık, bari alt elmamızı falan aldık, öyle gidelim merkeze. Bu nasıl bir noobluktur ben onu anlamadım gerçekten. Bu noobluk tarihe geçer. Şuradan bir Hulk oluruz, özel güçler özel güçler falan dedik. Düştük ya la. Yeşil ben bir arkalayayım bir saniye durun arkadaşlar. Yeşil selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun be?
<laughs> Ya kankam benim ya. Ya kankam benim, sen ne yaptın öyle? Şunu bir alayım. Şunu bir alayım ben geleyim mi? Şunu bir aldım. Şöyle bir geldim. Bir saniye şunları bir şuraya bırakayım bir. Ne olur ne olmaz, belli ki birazcık sakata geleceğiz. Gel brocum gel. Aa ne kadar da önemli şeyler bunlar gerçekten.
Aynen aynen. Aynen.
Ne kadar da önemli şeyler. Aa. Mükemmeldi. <laughs> Nerede bu reisler ya? Allah bak 700 milyon tane bloğumuz var. Gerçi bizi kırmaya gitmiştir şu anda. Nerede olduğunu biliyorum. Şu anda biz kırılıyoruz arkadaşlar. 3'ten geriye doğru sayın. 3, 2, 1. Bedimiz gitti.
Zort!
Gitmedi. Bedimiz gitti.
Gitmedi. Niye bedimiz gitmedi lan bizim? <laughs> Erol like diyor. Evet, like atmayı unutmayın. Adam boşluğa düştü. İlk parttaki maçı tanımlayacak olursam tek kelimeyle tanımlayabilirim. Garip. Arkadaşlar gerçekten çok acayip ve enteresan bir maçtı. Ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Ben düştüm, rakipler düştü, midi topladık, sonra diamond zengin olduk, koruma 3 bastık falan filan. Ama yine de enteresandı, çok acayipti. Yok şöyle özel güçlerim olsun, yok böyle özel güçlerim olsun. Hulk olayım mı, Hulk olayım mı falan filan dedim. Ondan sonra düştüm. Orası yani gerçekten umarım introya koymamışımdır orayı. Introya koyduysak orayı yeni bir rezillik. Aa yani gerçekten şu anda hala benim arkamdan böyle geliyorsunuz. Çok acayip değil mi? Çok korkunç değil mi? Şöyle he? Çok korkunç değil mi? Oğlum.
Ne bu ya?
Geliyor. Geliyor. Hop. Haydi bakalım. Ya arkadaşlar. Adama ben buradan vurmuşum. Tutunmuşum. Adam da gitti ağaçların yapraklarının orada tutundu kaldı. Bu nasıl bir iştir ya? Hop. Selam. Şunu bir kırayım mı? Kırdım. Yes. Hadi eyvallah. Oh be. Yemin ediyorum rahatlatıcı video kıvamında oynadık ha burayı. Çok güzeldi. O değil de ilk partta benden önce merkeze gelen birileri vardı. Gene var. Neden abi? Gene var. Midi benden önce alıyorlar. Oğlum hani Emerald botu bendim. İşin enteresan tarafı ooo set almış. İşin enteresan tarafı adam obsidyen kapatırsa işimiz çok sıkıntı diyecektim. Abi adam tepelerden tepelerden bana doğru gidiyor. Ne gittin be kardeşim? Bedimiz yok. Merkezden gelir melir şimdi diyeceğim de gelmedi. Zincir setle başlıyoruz. Birazdan demir set ve demir setle de kendimizi yükseltiriz. E sen base'den base'e kırarak gidiyorsun. Adam oyuncu oğlum, adam rushçı la. Sen ne yapıyorsun bakayım burada? Hey sen gel bakayım buraya gel. Gel bakayım gel. Huba işte bunu da aldım. 16 tane burada neyi varmış? Diamond'ı. Bak sen. Vallahi garip ya. Bugün oyunlar bir garip arkadaşlar. Bugün oyunlara anlam veremiyorum ben. Anlam vermekte güçlük çekiyorum ben bugün oyunlara. Çok garip oyun. Merkezi benim almam lazım, ben alamıyorum. Gidiyorum başkasından merkezi çalıyorum. Zincir setle oynuyorum. Beni geliyorlar yukarıdan tepeden kırıyorlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu arada Turkuaz orayı kıramayacak. Futbol maçı izlermiş gibi izliyorum. Arkadaşlar yorumlara tahminlerinizi yazın. Turkuaz mı kırar? Sarı mı kırar? Bekliyoruz. E diyor. <laughs> O da E yazmış bak. E mi yoksa E zort mu? Hangi E acaba o? Of helal be. Sarıya bak sen. Bak sen sarıya bak ya. Sarıyı bir kat. Sarıyı bir kat, sarıyı bir kat ya. Sarıcım. Ne yapıyorsun sarıcım?
Kaçın!
Hey. Nereye gidiyorsun? Yok öyle yok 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 yok. Öyle yok öyle yok öyle yok. Hoppa o zaman ben buradan dönerim geri. Ben buradan dönerim geri. Ender Pearl'ümü alırım. Sonra seni kırıp yanına iksirlerle gelirim. Nasıl?
Süper değil mi? Arkadaşlar birbirlerini kıramadılar. Ben yaptım iş, yapacak bir şey yok artık. İksirlerimi de içiyorum. Sarıyı da aramaya gidiyorum. Sarı arama tarama işlemleri başlasın. Gördüm. Aa evet. Nereye kaçacaksın acaba? Hiç görmedim ya ben seni gerçekten hiç görmedim. Aa. Tahtanın arkası mı acaba?
Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Aa. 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 Nerede? Neredesin? Neredesin? Aa. Çok iyiydi. Çok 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 iyiydi. Merkezi yeniden topluyoruz. Görgüsüz gibi. Merkezi verdik mi? Merkezi verdiysem 5 kat daha fazla topluyorum. Bugün maçlar bir garip. Yani anlam veremiyorum nasıl bir maç oluyor. Komik oluyor ama komik. O güzel. Komik olması benim için yeterli. Çünkü izleyiciler eğlenmesi lazım izlerken. Aa, ateş topu muymuş o?
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Benim taktiklerimi yapıyorsunuz. Ne kadar da güzel. Keşke herkes benim taktiklerimi yapsa. <laughs> Merhabalar, bir tane daha mı kapışacağız? Olmadı ama hiç böyle ya.
Yeter lan yeter!
Söylemiştim olmadığını ama ne yani ben şimdi her seferinde uyarmam mı gerekiyor kardeşim? Olmuyor. Ateş topu, zıplamalar falanlar filanlar aldık gidiyoruz. Koruma 4 oldum ya. Neden öyle oldu ki arkadaşlar? Aa! <laughs> Nereye gidiyor acaba sen şu anda?
Konya yolundayım lan!
Yay! Çok iyiydi be. Şöyle yaptım.
Nerede?
<laughs> Rakibin beyni yandı. Çok iyiydi. İkinci parta bir isim verecek olursam Garip V.2. <laughs> Yani Garip V2 ya. Harbiden Garip V2. Abi böyle bir şey olamaz. Gerçekten bugün oyunlar bir enteresan. Ama son hareket nasıldı? Rakibin beynini yakan 1500 IQ hareket. Nasıl? Süper değil mi? Arkadaşlar rakip beni arıyordu böyle. Aa, gene birisi geliyor. Gene birisi geliyor. Merhabalar.
Merhaba merhaba kardeş.
Hey hey, nasılsınız? <laughs> Zort yazdı. <laughs> Abi rakipler efsane ya. Rakipler gerçekten efsane. Güldürme kardeşim. Niye güldürüyorsun ya? <laughs> Bugün bunu yapmadım. Bugün bu el alemin rızkını kısmetini çalmayı mide ilk başta ben gelip ondan sonra herkesin diamond'ını alıp dönme olayını yapmadım. Yapmam lazım. Yapmazsam içim rahat etmiyor çünkü. Oh, yaptım.
Oh çok güzel oldu.
Şu an iyi oldum işte. Şu an mutluyum. Tamam, koruma iki keskinlik yeter. Diğer iki taraftaki yeri de almak istemiyorum. Burayı da alacağım. Döneceğim. Koruma iki keskinlikte gelir bitiririm ben oyunu. Sarının gelişe bak.
Başaramadık abi.
Çok mu sevdin sen orayla oynamayı? <laughs> Çok mu sevdin? Dur biraz da ben oynayayım. Dur lan, olmadı. Biraz da ben oynayayım. Lan. Lan. Bozdum ya. Bozdum ya. Ben de oynayacağım.
Bu nedir lan?
Olmadı, yine oynayamadık. <laughs> Makro diyor. <laughs> Ya arkadaşlar olmaz ama böyle hemen makro dememeniz lazım. Galiba makroyum lan. Birazcık da ben oynayayım.
Delidir, yakalayın.
Güzelmiş ha. Lan makro <laughs> dur dur öyle deme, dur öyle deme dur. Vallahi inanırlar bak, makro deme hemen inanırlar. Süper makro. Süper makro. Hey. Bir dakika dur. <laughs> Bu video yemin ediyorum çok komik olacak. Bu video acayip komik olacak oğlum. Ya arkadaşlar gerçekten bu kadar da rahat oynanmaz. Bu kadar da rahat oynamamalıyız. Azıcık bir panik falan yapmalıyız. Şunu içsem. Şunu içsem görünmezlik kalsa. Sonra gelsem buraya. Tamam, şunu buradan bir atsam. Sonra gelsem o turuncuyu alsam. Turuncuyu şöyle bir alsam abi. Güzel olsa o bir düşse. Sonra gelsem buraya. Selam. Şunun arkasına geçsem. Görünmez olsam. Sonra gelsem. Hop bir dakika dur.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Sonra şöyle bir elimle la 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 gördü ya, gördü ya, gördü ya, gördü. Bitiriyorum oyunu o zaman. Kusura bakmayın. <laughs> Göstermeden kendimi elimle aşağı atacaktım da. Arkadaşlar çok enteresan ve komik bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bay bay.